Fotoğraf, video ve makale bulunmakta. Söylentilere göre ise o eski bir Mojang çalışanı. Notch tarafından işten kovulduktan sonra hem Mojang'dan hem de oyunculardan intikam almak isteyen kin dolu bir yazılımcı. Bu videoda Entity 303'ün kim olduğunu, neler yapabildiğini, Minecraft'ta gerçekten var olup olmadığını öğreneceksiniz. Hepiniz şimdiden bu efsanevi videoya hoş geldiniz. Minecraft oyuncuları Entity 303'ün ilk duyulmaya başladığı yıllarda ona yeni Herobrine lakabını taktılar. Peki neden? Varlık 303 ile Herobrine'in bağlantısı ne? 29 Şubat 2012 tarihinde Minecraft'ın 1.2 sürümü yayınlandı. O yıllarda Minecraft yayınladığı her sürümün yeniliklerini ve güncellemelerini Launcher'ın ana sekmesinde yayınlardı. Ve bu sayede oyuncular yeni sürümlerde ne eklendiğini görebilirlerdi. 1.2 sürümünün yeniliklerinin paylaşıldığı listenin son kısmında çok garip bir yazı vardı. Herobrine kaldırıldı. Bu yazıdan anladığımız şey 1.2 sürümünden önceki çıkmış tüm sürümlerde Herobrine'in olduğunun kanıtı. Aslında bu tam olarak da böyle değil. Minecraft oyuncularının birçoğu bunun Mojang tarafından yapılan bir şaka olduğunu düşünmekte. 1.2 sürümünden sonraki bütün sürümlerin güncelleme notlarında Herobrine kaldırıldı yazısını görebilirsiniz. Size Entity 303'ün eski bir Mojang çalışanı olduğunu söylemiştim. O kişi adı John. Mojang'ın en yetenekli yazılımcılarından birisi olan bu kişinin şirketten kovulma sebebi tam olarak da Herobrine kaldırıldı yazısını güncelleme notlarına habersiz bir şekilde eklemesiydi. Mojang yetkilileri bu durumu fark ettikten sonra hızlı bir şekilde John'un işine son verdi. Ama ne gariptir ki John'un yaptığı bu ufak şaka sayesinde oyuncuların Minecraft'a olan ilgisi arttı. Ve insanlar Herobrine'in gerçek olduğunu düşünerek oyunda araştırmalar yaptı. Kendi Herobrine hikayelerini oluşturdular. Bu John'un eseriydi. Oyuncular Herobrine kaldırıldı yazısını gizemli bulduğu için 1.2 sürümünden sonra çıkan tüm sürümlerin güncelleme notlarında Herobrine kaldırıldı yazısını görebilirsiniz. John'un Mojang'da çalıştığı zamanlarda en büyük isteği oyuna gizemli bir karakterin eklenmesiydi. Bunun için çok fazla uğraştı ama hiçbir zaman ciddiye alınmadı. John gizli bir şekilde oyun kodlarına 303 ile başlayan birçok kod eklemişti. Bu kodlar zamanı geldiğinde canlanacak ve o efsanevi yaratık olan Entity 303'ü oluşturacaktı. John'un planı ise rastgele bir şekilde bazı oyun kodlarına 303 ile başlayan birçok kod eklemişti. Bu kodlar zamanı geldiğinde canlanacak ve o efsanevi yaratık olan Entity 303 oluşturacaktı. John'un planı ise rastgele bir şekilde bazı oyuncuların dünyasına girip Entity 303 olarak insanları korkutmaktı. Oyunda gizlice John tarafından eklenen bu kodlar sayesinde Entity 303'ün yapabildiği şeyler de şunlardı. Oyuncuların dünyalarına erişebilmek, dünya oluşumunu bozarak meşe ormanında huş ağaçları ortaya çıkarmak, oyuncunun yakınına yıldırım çarptırmak ve ekranı bulanıklaştırmak. Bunlardan daha da korkuncu, eğer Entity 303'ün bulunduğu bir dünyaya girer ve onu görmeyi başarırsanız ekranınızda 303 yazısı belirir ve Minecraft'ınız kapanır. Bu varlığı gördüğünü iddia eden tonla oyuncu bulunmakta. Varlık 303'ü ilk gördüğünü iddia eden kişi ise Frank the Miner adında bir kullanıcı. 11 Aralık 2013 tarihinde bir Minecraft forumuna gönderdiği mailde gördüğü garip varlığı ve o an yaşadıklarını çok detaylı bir şekilde aktarmış. Şimdi gelin Frank'in yazdıklarına kısa bir özet geçelim.
Ben ve arkadaşım John her zaman özel Minecraft sunucumuzda vakit geçirirdik. Bir akşam diğer arkadaşlarımız olan Vincent ve Brady'yi de çağırarak bir Skype sohbeti oluşturduk. Ardından Minecraft sunucumuza giriş yaparak Survival oynamaya karar verdik. Hep birlikte malzeme toplarken bir anda sunucu kapandı. Neler olduğuna göz atmak için server dosyalarına bakarken player.number 303 adlı birisinin /stop komutunu kullandığını fark ettik. İlk başta bunu pek ciddiye almadık. Belki de sunucuyu kiraladığımız hosting firması tarafından yapılan bir bakımdı sadece. Sunucuyu tekrar aktif ettik ve odun toplamak için biraz yol almaya karar verdik. Çöl biyomundaydık ve odunlara biraz da olsa uzaktık. Yolculuk sırasında birdenbire çölün uzağında beyaz bir kişi gördüm. Onu incelediğimde kırmızı gözlere ve siyah bir surata sahip olduğunu fark ettim. Hızlıca bir ekran görüntüsü aldım. O sırada serverda olan arkadaşım Vincent hiç hareket etmiyordu. Anlık bir lag olabileceğini düşünerek ona Skype üzerinden mesaj attım. Fakat mesajıma cevap vermedi. Dakikalar sonra Vincent oyundan çıkmış ve Skype'ını da kapatmıştı. Etrafta o beyaz varlığı aramaya çalışırken sohbet kısmında nesne player.number 303 tarafından başarıyla çağrıldı yazısını gördüm. Bu yazı benim çok fazla korkmama sebep oldu
ve oyunu kapattım. Bu varlığı ve 303'ün anlamını araştıracağım. Sizlerden isteğim bu yazımı oldukça fazla
insana yaymanız. Teşekkürler.